Karakız Guinea pig'in yavrularını görüyorsunuz. Dün doğdular. Karakız 7 tane yavru yaptı. İşte en küçükleri şu anda siyah beyaz. Hepsi annesinin altına girmeye çalışıyor.
Bu şekilde enteresan.
Doğdukları gibi geleneksel ve milli yiyecekleri olan maydanoz, marulları bolca tüketiyorlar. Aynı zamanda bu hayvanlar doğduklarında böyle gördüğünüz gibi tüylü bir şekilde dünyaya geldiler. Tırnaklarını da görüyorsunuz. İşte Karakız. Annesinin peşinden işte gördüğünüz gibi Karakız ve ailesi. Kıpır kıpırlar. Durdukları yerde durmuyorlar hiç. Hepsi farklı renklerde, tonlarda gördüğünüz gibi.